Selamlar Merkzar izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden sürekli uzun bir ara oluyor. Niye bunu oturtamadık diyeceğim. Sınavlar falan filan derken sınavlar da bitti. Boş vakit bol. Kedim haricinde hiçbir önümde uğraş kalmadı. O yüzden yayınlara, videolara geri dönüyoruz. Twitch'te yayınlara başlayacağımız gibi ayrıyetten YouTube serileri de devam edecek. Hazırsak hemen kayıtlı oyunlardan en son biz Rıfkı Karahisar'a gelmiştik herhalde. Para kazanmak için arenada çatışıyorduk diye hatırlıyorum. Hatta o son videoda dışarıdan bir kedi getirmişlerdi. O kedi maalesef sizlere ömür vefat etti. Yapacak yok. Yeterli paramız yokmuş. İskenderun'a doğru kaçsam burada bir para kazanmayı ümit ediyorum. Heh, tamam, iyi, son anda yetiştik. Bir arenaya girip hemen bir savaşalım. Kedi getirmişlerdi. Kedi getirdiler. Veterinere falan götürdük. Veteriner bir kontrol etti. Benim hiç silahım yok mu? Heh, iyi silahım var. Ama onların verdiği silah. Bende silah yokmuş demek ki. Veterinere götürdük. Veteriner bir kontrol etti. Bir şeyler yaptı. Ama çok yaşamaz dedi. Ve yine bir takıldı. 4 saat falan yaşadı. Veterinere götürdükten sonra vefat etti. Her yerde annesini aradık. Böyle bulamadık. Etrafta hiç kedi yoktu. Bayağı bir uğraştık. Ama yani elimizden geleni yaptık. Veterinerin dediği mamayı hazırladık. Böyle veterinerin tavsiyelerine uyduk. Nasıl yatıracağımız, nasıl besleyeceğimiz, hangi mamaları vereceğimiz. Yani mamadan kastım şey, kendisi bir tarif verdiydi. O tarife göre bir mama hazırladık. Ama olmadı yani. Kurtaramadık. Zaten bir kedim zaten gelecekti. Anne sütü içiyordu. Sütten kesilmediği için getirememiştim. Şimdi o da bizde uyuyor. 3 haftadır bizde hatta, yani 3 hafta boyunca bizde. En son video yüklememin üzerinden bir ay geçtiğini öngörebiliriz buradan. Şey olarak. Mount and Blade Warband yayını olarak. 3 haftadır bizde ve bayağı alıştı, büyüdü, güzel oldu. Şu tekrardan çıkmadan atlı okçu bu değil mi? Atlar. Şunu bir indirelim. Heh, tamam sen in hocam. Bu çok da tehlikeli değil. Oku yok çünkü. Atlı okçular daha tehlikeli. Aha şu mesela. Vurdum mu? Vurdum. 30 hasar verdim ama ölmedi. Tekrar bir olmadı. Vuramadık. Şöyle bir şey ok varmış bende. Bu patlayan oktan mı acaba? Bu ilk 6 seriyi izleyen varsa 6 bölümlük seriyi. Yani bu devamı da o seri hikaye modu olduğu için hikayeden devam ettik. Şimdi kendi serbest hikayemizi yapıyoruz burada. Kendi serbest hikayemizde devlet kuracağız.
Onu da indirdik. Para lazım ama tabii ki. Haçlı ordusu kuracağım. Bu çünkü Haçlı ordusu birazcık baktım. Aşağı yukarı oyundaki en iyi askeri sisteme sahip ordulardan biri. Zırhlı adamlar falan var. Genel olarak Selçuklu askerlerini beğenmedim. Yalan yok. Ama tarihsel olarak değil. Oyunda kötü yapmışlar. Normalde Selçuklu ordusu o kadar da hafif, yani nasıl söyleyeyim, üst seviyelerde mızrak taşıyan bir şey değil. Yani baktım baktım o kadar birimde böyle resmi asker olarak, yani düzenli orduda sopa taşıyan bir tek Selçuklular var. Yani abartmışlar onu da, yani o kadar da değil. Yani çok abartmışlar. Beğendim mi? Beğenmedim. Lan ikiniz de bana sıkmayın anasını satayım. Gel lan buraya. Heh, tamam. Sen neredesin? Atlı okçuları sevmem. Allah. Öldük herhalde. Beyaz ışığı gördüm çünkü. Öl. Şu okçuyu öldürmem lazım. Ama atlarımız iyi. Çok şükür. Atı düzgün yapmışlar. Vurduk mu? Vurmuşuz ama iki zarar ne ya? Yapma etme. Paslanmışım. Bir öl ya. 9 zarar ne Allah aşkına. Şimdi bir vuruşta ölürüm bu arada ben. Heh. Bir çok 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 az canım kalmış. Burada U'yu kullanabiliyor muyum? H miydi yoksa? H miydi? N, E, U. Bir şey vardı ama o normal gerçek savaşta herhalde. Atlı okçulara hiç güvenmiyorum diyecektim, öldüm. 7 düşman mı ne kalmışmış zaten. Neyse hocam sen bana paramı ver de. 150 dinar mı? Tamam, görüşmek üzere. Buradan nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi bu haydutlar benim dibimde. Buradan bir piyadeyi geliştirelim. Rıfkı Karahisar, Çöl Haydut 36-20. Biz tamamen şeyiz. Mecburen burada bir gece bekleyeceğiz. 6 dinar verip bunlar gitsin diye. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Mecburiyetten bekliyoruz. Bu arada özellikle Mount and Blade serilerinde webcam koymamaya karar verdim. Çünkü her yerde bir şey var. Yani nereye koyarsam koyayım ekranda böyle gözükmesi gereken bir yeri kapatıyor. Uğraşmak istemedim. Daha sonraki diğer oyunlarda Heroes of Iron 4, EU4 gibi oyunlarda kendimi gösterebilirim. Ha, ikinci parayı mı verdik? Bu gece de kalalım o zaman da. Böyle bir şey yapacağız. İçecek ucuzdu değil mi? Bunlardan birine, beğendiğimiz birine içecek uzatalım. Birader sen hancı mısın? Köle tüccarı. Köle yok bizde.
Bayanlardan şu bayan iyi aslında. Oraya gitmek de uzun sürer. Hanımefendi. Bu çok pahalı lan. Evet, ne istemiştiniz? Bira ısmarlasak. Şu an için bu kadar paramız yok. Gezgin Ozan, ne iş yaparsın? Tamam, daha sonradan senden şiir öneririm de şu anda bütçem kısıtlı. Heh, hancı sensin. Bu gece buraya gelen herkese şarap yok. Hayır geç. Ülkede benim için işte bunu yapacağız. Yazı turu oynamak istiyorum. Askerlerim için 20 bira yok, gerek yok. Kart oyunu. Şu bir iş bakalım. Biraz düşünelim. Duydum ki esir edilmiş bir aile ferdi kurtarmak için yardıma muhtaç biri olabilir. Biraz daha... Oğlum yerini de söyle lan. Duydum ki etrafta iş isteyen biri var mı diye dolanıyor. Yerinde olsam ona dikkat ederdim. Şerefsiz. Bizi kastediyor herhalde. Başka işler de var elbette. Lordlar, loncalar falan filan filan falan diyor. Ha, bizi başından sağdı. Onun bunun çocuğu. Kaleye giremiyoruz. Bekleyelim. Sabah gideriz. Lan daha demin ödedim zaten. Gidiyorum ben ya. 18 dinarımı kaybettim. İki piyade daha var. Bir de bir arbaletçi var. Arbaletçi en geride. Şu tecrübeli piyadeler arkaya. Asıl vurucu güç onlar. Tecrübe kazansın diye diğerlerini biraz daha önde tutuyorum. Bizim görevimiz var mıydı? Haydutları takip et. Trablus yakınlarında. Ha, tamam. Trablus burası. O deminki haydutlar bulduğumuz adamlardı herhalde. Biz onları yenemezdik değil mi? Yenemezdik. Adamlar 30 kişiydi. Şu kontrol T'den bir bakalım. Kaçaklar. Haydutlar, onları demin gördüm de ben. Moğol işgalciler falan var lan. Tabii bir gün falan bekledik. O adamın da izini kaybettik biz değil mi? Harika. Var gerçekten. Köylülere sorsak. Hocam bir gelsene. Elimizdekileri önce kadar yok, gerek yok. Haydut. Şanslısın, onları Halep yakınlarında gördük. 41 saat önce gördük. Tamam. Halep yakınlarında mı? Heh. Halep o zamanlar köy müymüş? Halep yakınlarında 41 saat önce görmüşler. Yani bir iki güne yakın bir süre olmuş. 2 günde bunlar nereye kadar gidebilir? Neymiş bu? Kayık devriyesi. Ha, tamam. Peki. Anlaşıldı. Oğlum 2 gün önce gördüysen zaten ben de 2 gün önce gördüm o adamları. Nerede o zaman bunlar? Onları öldüremeyiz de şu anda.
Biz biraz daha adam toplamamız lazım. Ve biraz daha paraya ihtiyacımız var. O parayı nasıl elde edebiliriz diye düşünüyorum. Bizden küçük adamlara saldırıp öyle para kazanabiliriz. Hile yapmadan. Şu görevi tamamlayayım. Ondan sonra bir para hilesi varmış. Rahat olun. Köy yaşlısına bir soralım. Bir işte işe ihtiyacı falan varsa belki para kazanırız. Şu an hiçbir şeye ihtiyacımız yok peki. O haydutları yakalayınca bana para ödülü verecekler de 1000 dinara yakın para mı verecekler? Neydi? Lonca başkanı vermiş. Baksana. Görevi bitirmek için kaç günüm vardı? 55 gün. İyi, daha vakit var. Yalnız hata vardı. O hatayı düzeltmişler. O hoşuma gitti. Umarım sesim de iyi geliyordur. Az gelmiyordur. Hatta yok, iyi geliyor, tamam. Verilere göre iyi geliyor. Yazın ama yorumlara. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz. Genellikle video yüklemeyince abone sayım artar. Video yükleyince de düşüyor. Nasıl bir kafa var hiç anlamıyorum. Değişik bir kitle geliyor hafif hafif, sonra gidiyorlar. Neymiş lan bu? Domuz sürüsü. Avlayıp etini satıyorlar herhalde. Onda kasap falan varsa oyunda kasaba falan satabiliriz. Heh, çöl haydutları bunlar. Tamam. Bunlar şimdi nerede? El Kadiriye ile Şam arasında bir yerdeler. Ama 36 kişiler mi? 36 kişiler artı da bir. Bir de şey, çiftçi. Bize kaç kişiyiz? Biz de 25 kişiyiz. 19 piyade. Sizde ne var? Tam olarak hocam. Neredesin? Ha. Bayağı da gitmişler bu arada. 6 bedevi, çöl süvarisi 4 tane, çöl okçusu 6 tane, 20 de harami. Şu talim alanına benim gidip ışınlanmak zorundayım artık. Dövüş talimi bir 3 kişiyle bir Haçlı piyadesiyle herhalde. Haçlı piyadelerine bir ders verelim. Birazcık eğitim almaları lazım. Yoksa bu şekilde olmaz. Bu arada bilmiyorsanız böyle de eğitim verebilirsiniz. Yani talim alanı sadece sizin gelişmeniz için değil, sizde olan askerleri geliştirmeniz için de yarıyor. Böyle işe yarayan bir şey var, durumu var. Bizim askerler de burada tabii hepsi. Bunların biraz gelişmesi lazım. Tecrübe kazanmışlar bak, görüyor musun? Bir ayrılalım. Ben doğru askerleri dövüyorum değil mi? Haçlı askeri, piyade, arbaletçi. Tamam, piyadeye gerek yok. Zaten onlar güçlü. Haçlı askerlerini yapacağız abi. Yalnız paramız da azmış. Şöyle 3 tane var. Bunları da şöyle yapalım. Bir dövüş talimi bir daha yapacağım. 3 kişi. Üçü de Haçlı piyadesi. Haçlı askeri değil, Haçlı piyadesi.
Hop. Şöyle bir dövelim. Tek tek gelin. Bizden çıkan ses çok kötü lan. Diye değişik bir ses çıkıyor. Oo, helal lan. Dövdüler. Ben tabi paslanmışım. Bir tecrübe kazanmış adamlar. Neyse ayrılalım. Bazı askerler terfi için hazır. İyi, bayağı işe yarıyor. 5 kişi. Yalnız para bitti. Biz parayı nasıl toplayacağız? Güzel bir soru. Ve çok çok uzak bir yerden, böyle bize ulaşılamayacak bir yerden. Burada bir köy mü yağmalasak? Devriye 106 kişi. Envanter nasıl? Envanter boş. En sevdiğim. İçecek var, su var. Tamam. Bir dakika ya, şu atı hangi at daha iyi? Binicilik 3, binicilik 1. Not karakterden biniciliği nasıl arttırıyoruz? Çeviklik. Ver çevikliğe bir tane. Yeterli çeviklik yok. Kaç gerekiyor ki? Öz yetenek, çeviklik, kişisel yetenek. Çift elli ver, gönderili ver. Okçuluk var özellikle. Bizde ok da var. Bizim zırh mırh da yok tabi. Değil mi? Aynen zırh var da zırh böyle tuhaf değişik bir şey. Oğlum biz kime saldıracağız? Bunlar kim? Kıpçaklara saldırmam. Ha, şurada Severin var. Yakında adam var mı? Yok. Ha. 300 liralık bağışta bulunmayayım da saldırgan bir eylemde bulun. Erzak vermeye zorlasak. Dur ya, biz böyle şerefimizle yaşayan bir insanız. Böyle bir şey yapmayalım. Konstantiniye'de abi, Konstantiniye'deki bir arenada savaşa girelim. Tekrardan kazanabildiğimiz kadar parayı kazanalım. Sonradan o grubu yok edelim. Yok ettikten sonra gelen parayla da bir şeyler yaparız artık. Burada da ilk defa dövüşmüş olacağız. Bunu, evet, kılıç dövüşlere güzel, şimdi onu yapacağım falan filan vesaire. Burada aslında güçlü olan her zaman kazanır. Herkese böyle ilk oyundaki gibi eşit silahlar verseler büyük ihtimalle daha iyi olacak. Bulunduğumuz bölgeye göre müzikler değişiyor mu acaba? Bir de onu merak ettim ben. Mesela şu anda farklı bir müzik çalıyor. Bunu da yapmışlar büyük ihtimalle. Anno Domini'nin müziği çalıyor örnek olarak söylemek gerekirse. Bir yandan da tecrübe kazanıyorum tabii. Kılıç dövüşünün böyle güzel avantajları var. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunun ilk çıktığı tarihten itibaren 2010 muydu, 2009 muydu neydi? O tarihte oyunu ne derler ona? Seri kodunu seri kodla konuşamadım dur.
Oyundaki bir seri kod var. Serial kod. O serial kodla oyunun fullenebildiğini ben keşfedene kadar yaklaşık 2-3 ay oyunu 30 gün süreli haliyle oynadım. Ve o 30 gün süreli haliyle hep arenada savaştım. O şekilde bir arena kabiliyeti gelişti. Yalan yok. Ama hala zorlanıyor muyum? Zorlanıyorum. 10 yıldır oynuyorum lan oyunu. Tabi modlarda bazen bu kılıç mekaniklerini değiştiriyorlar. Sıkıntılı olabiliyor. Ulan 30 gün boyunca şey olduğunu öğrenemediğim için, yani öğrenemediğim demeyeyim, bilmediğim için, yani 30 gün boyunca, hani 30 gün demiş pardon ya, 3 ay boyunca 30 günlük sürümde oynadım. 30 günden sonra ne oluyor derseniz oyun bitiyordu, sıfırdan başlıyordum. Demo sürümüydü yani, demo gibiydi. Tabi o değiştirilebiliyormuş sonradan. Ondan sonra yaklaşık bir 6-7 yıl boyunca crack'li oynadım her oyuncu gibi. Ondan sonra oyunu satın aldım. Yani benim gibi böyle oyuna verecek parası olmayan oyuncular için konuşuyorum. 20 düşman kalmış. 11'ini yenmişiz. 12. Burada da varlar bir sürü. Özellikle atlıları indirmek önemli. Aynen. Mesela bunun gibi. Yani atlı okçu kesinlikle öldürülmeli. Okçu da kesinlikle öldürülmeli. Bayağı güzel doğruyoruz bu arada bu sefer. Bak şunu kesin öldür. Çünkü çok sıkıntı çıkarıyor bunlar. Bunları öldür. Normal okçuyu öldürme ikinci planda. En büyük önceliğin atlı okçu abi. En sıkıntılı, en sıkıntı veren, en gıcık edici atlı okçu. Zırhlı bir birlik yoksa. Geberir misin lütfen? Teşekkür ederim. Burada başka kim var yakınlarda? Şurada bir atlılar kapışıyor. Hazır durmuşken onu da bir indirelim. Tamamdır. Diğer piyadeleri okçu olmadığı sürece geri planda. Sen de in. 4 düşman kaldı. İyi güzel. Hızlı bitti. Şurada bir atlı okçu var ama şurada bir durdu. O yüzden bunu da bir indireceğim. Gerçi sen de okçuymuşsun değil mi? Güzel. İn aşağıya. Bizi önceki roundda öldüren okçuydu. Mesela. O yüzden okçulara karşı bir şeyimiz var. Seni şöyle öldüreceğim. Tamamdır. Galiba kazandık. Paramı ver. 3000 mi veriyordun? 2500 güzel. Tamam. Bunu parayı kırdık. Şimdi gerekli güçlü bir ordu için hazırız. Full haçlı piyadesi yapacağım bunları. Birinin de haçlı, bir tane de haçlı süvarisi yapacağım. Süvarileri hepsini yetemeyebilirim.
Haçlı süvarisini de en arkaya koy. Ya da Haçlı süvarisini benim yanıma ver de. Onunla birlikte gideriz biz. Karakter olarak da çevikliği de ver de şu artık atımı alayım ya. Aynen. İlk başta Türkmen atını kullanmak istiyorum. Binek atından daha iyi diye hatırlıyorum. Zırhı daha iyi. Manevrası daha iyi. Hücum iyi. Sağlığı da iyi. Ver hemen şunu. Konstantiniye'de de atı satalım. Ver şunu. 52 dinar bir şey veriyormuş zaten. Para değil. Grup komple iyi durumda. Şu anda Şam'a geri dönüp şu Bedevilerle, çöl haydutlarıyla kapışmanın zamanı geldi. Biz bunları ezeriz abi bu sayıyla bile olsa. Düşmana hücum edelim. Piyademiz güçlü. Ordumuza, askerimize güveniyoruz. Biz de fena değiliz yani. Beni takip et, tamam mı? Okçulara da 2, 1 F1. Burada dur. 1 F2, F4. Yakın durun. Saldırın. <gasps> What the fuck? Nasıl öldüm lan? Abi oradaki 10 kişiyi rahat benim almam gerekiyordu. Çok kötü öldüm. Ben mızrağa öldüm değil mi? Umarım alır bizimkiler. Bizim askerler iyi ama bir normal piyade koyduk. Diğerleri sikim ya. Bunu yapmam lazım. Kusura bakmayın. Tekrar aynı şeyi sil baştan yapamam çünkü. Bu ne ya? 11 nam kazandım, eyvallah. Çiftçiyi ver. Gözcü yaparız. Atlı çöl okçusu ver. Çöl süvarisi ver. Bedevi'yi de ver. Harami'yi de ver. Hepsini alabiliyormuşuz zaten. Bedevi devesi. Hız 34. Kullanmayız ama satarız, ver. Kalkan. Kargı. Eğrilmiş cirit. Bu yaylardan hangisi iyi? 15. Zararı 22. Eğrilmiş Sarazen yayı. Hız 81. Oğlum daha iyiymiş lan bu. Şu yayı ver. Biz bu yayı değiştiririz. Sazen okunu ver. 31, 35, 33. Bunlar kalsın. Bu zırhlardan birini kullanırım ben bu arada. 460. Bu iyiymiş. Direnç, boyut 82, boyut 82 aynı. Kargıyı kullanmadığımı fark ettim. Şunu versen. Kargıyı yine ara sıra kullanırız da. Kargıyı şu tütsülenmiş balıkla değiştireyim.
Baş zırhını 20 ver, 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 ver. Bunları da ver. Şunu nasıl, bir dakika, kılıç daha mı iyi? 31'e 20. Saplama 29, 27, tek elli, tek elli. Çentilmiş Sazeryan kılıcı ağırlık 1.3. Savurması daha iyi o zaman. Daha hafif. Sarazen kılıcı. Çentilmiş Sarazen kılıcı. Ha, bu daha iyi. Aslı Sarazen kılıcı. Tamam, bizimki daha iyiymiş. 16. 16. Tamam, bacak zırhı da aynı. Tamam. O 3 envanterde boş kalsın. Görevi tamamladık bu arada. Biz bu görevi kimden almıştık? Trablus civarındaki adamlar dediğine göre Trablus'a doğru bir gidelim. Trablus'taki adamdan aldık demek ki görevi. Karakter. Şimdi sana bir zeka verelim. Bir tur zeka ver, bir tur da güç ver. Güçlü germeyi ver bir kere. Silah ustası ver. Sonra atletizm de ver bir müddet koşmamız gerekirse. Yağ atlı okçuluğa da ver. Çünkü artık atı da daha iyi kullanabilmemiz lazım. Okçuluk becerilerini ve tek elli silahı arttır. Tamamdır. Şöyle ilerleyelim. Şam'a girdi Haçlılar bu arada. Herkes Rıfkı'dan korkmayı öğrenecek ulan. Rıfkı Karahisar. 23. dakikaya da girmişiz. Eşit. Lonca Başkanı. Paramı ver bakayım. İyi günler Rıfkı Karahisar. Pekala. 1000 dinarımızı kazandık. 3 nam kazandık. Trablus'la ilişkimiz gelişti. Güzel. Görev var mı? Görev. Kervana eşlik et. Aa, Diyarbakır yönüne erzak yüklü bir kervan götürün fakat. Ha iyi. Diyarbakır uzak değil. Kabul ederim. Buradaki amacımız toprak kazanmak. Trablus'tan toprak, yani topraktan kastım şey. Dükkan falan açacağız. Evet evet, biz size eşlik edeceğiz. Biraz burada kalın. Beni bir takip edin, sizi güvenle götüreceğim ben. Şu karakterden, yok karakter değil pardon, gruptan. Şu Haçlı piyadelerinden bir süvari daha var. Bir de Haçlı ağır piyade var. Nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi çiftçiyi en öne koy. Haçlı askerlerin yanına. Onlardan Haçlı piyadesi. Onun da ardından Haçlı ağır piyadesi. Haçlı süvarisi benden sonra gelecek. Tekrar yapalım. Haçlı süvarisi benimle beraber. Tamam. Çiftçi tamam. Haçlı askeri ön planda olacak. Haçlı piyadesi de pardon ters oldu. Aa, benim Haçlı askerini eğitmem lazımdı. Ben Haçlı piyadesini eğittim. Haçlı piyade Haçlı askerinden daha iyi. Tamam. Haçlı askeri önde, piyade arkada, ağır piyade arkada, arbeletçi de tamam. Bunlardan yine bir hepsini şey yap, bir tane de arbeletçi var. Bu ikisi de artık ölür, ya ölür ya kalır bilmiyorum.
Şu eleman da bizimle beraber gelsin. Diyarbakır nerede? İyi tamam, uzak bir yer değil. Şuraya doğru bir git. Hızlıca şu görevi de bir halledelim. Herhangi bir olası çatışma falan durumu gibi bir şey olursa onları bekleyelim. Diyarbakır'da uzak değilmiş, iyi. Hani böyle bir Roma falan deseydi o zaman bir sonraki bölüme bekletirdim. Heh. Gel bakalım. Seni getirdik. 90 altından kazandım, tamam. Refakat da ettik adama. Nam falan kazanarak Trablus'taki iki tane Trablus var. Ne alakalı? Biri kalesi, biri şehri mi? Lonca Başkanı'yla tekrardan bir konuşacağım. Şimdi. Tekrar bir görev alalım. Bu görevi de bir sonraki bölümde yapacağız. Asıl senin için maceraların baş belası haydutlarım var. Kasabanın çevresini falan filan. Yahu hocam sen merak etme ya. Biz işlerinden geçeriz. Hepsini avlayabilirsen sana tam 100 öderim mi? Az lan bu. Neyse. İlişkimiz gelişsin de toprak alırız. Şimdi bu adamlar yine Trablus etrafında mı? Belalı haydutları yok et. Aynen. Köylüye sorarız. Şu gelen köylülerden birine soralım. Ha tamam, belalı haydutlar ha buradalar. Sayıları da iyi. Uygun. Ama şu anda 26. dakikadayız. Artık burada bölümü sonlandırabiliriz gibi geliyor. Bugünkü serinin de sonuna geldik arkadaşlar. Önerileriniz varsa her türlü oyun ve seri önerisine açığım. Çekebilirsek çekeriz. Twitch'te de canlı yayınlar yapmaktayım. Aşağıdaki linkten takip ederek bana da destek olabilirsiniz. Videoları beğenip de takipte kalırsanız çok sevinirim. Discord grubuna gelirseniz ortak oyunlara ve sohbetlere de dahil olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.